Biri kırık içeride. Biri down içeride. Ozan abi bir down'um var içeride. Ben de düştüm.
Şeyde
Bakıyor bakıyor bakıyor.
daha ileriden de sıkıyor.
It's all about humanity.
P S G.
Armor'dayım.
About humanity.
Ozan abi gel sana.
Tamam. Aa bas al şunu.
Temiz mi içerisi?
Hayır hayır hayır. Eren gel.
About. It's all about humanity.
Geldi biri içeride. Sağda orada.
Kırık.
About humanity.
Bir tanesi kasap.
Kırık.
About.
Basma selfine. Basma.
It's all about humanity.
Beyler bayanlar selamlar. Bir başka Call of Duty oynanış videosunda hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ya da şu ana kadar abone olmadıysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bu videoda kullandığım silah eklentilerini ise şu an ekrana yansıtıyorum. Eğer daha sonrasında da kullanmak istiyorsanız yine aşağıda paylaşacağım. Diğer linkten de ulaşabilirsiniz. Neyse, haydi geçelim videomuza.
Tamam.
Eren yakın köşe.
Tamam. Oha. Abi eliyle hemen gelmen lazım.
Tam çarptı o adam.
Hemen geldim, hemen geldim. Bitirmesinler sadece. Aşağısı burası da kaynıyor.
Abi beni down etti.
Kaldır kaldır kaldır. Bakıyorum.
Kaldırıyorum abi. Aşağı bir kişi atlamıştı.
Tam altımızda da var.
En az iki kişi var orada.
Evet.
Eyvallah.
Önemli değil.
Al abi, orada self vardı o.
Aldım tersi.
Çek onu Eren.
Lan iyi ki geç atlamışım Çağan.
Hasta, hasta gibi oynuyorsunuz siz ha. Vallahi helal olsun, iyi oynuyorsunuz.
Hop.
Aşağısı aşağısı kesiyor.
Kırık o çatıdaki.
Kırık mı?
Kırık.
Aldım.
Tamam elemin.
Bitti.
Bay.
Ellerine sağlık.
Al abi. Ben de kırım.
Armorları attım buraya. Fullenecek varsa.
O bu kralla şeyi kaldı bizim helikopteri alacak büyük ihtimalle.
Aynen. O eli gitti ya.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz derken
Aldı. <laughs>
hala hiç belli olmaz.
O orada kalacak herhalde.
Beni ezmeye çalışacak büyük ihtimalle ama.
Geleyim mi al peşine?
Vallahi yaptığım riskli bir şey abi.
Tamamen havaya çıkmış bu ya. Loadout çekin, loadout. Abi.
Hmm.
Öndeki markete dönelim.
Ben şuna silah dayasam.
Benim olduğumu atlayın. Ben atladım da.
Aha aldım aldım.
Aldı mı?
A abi dürbünsüz A K ile aldım hem de.
You eliminated the most wanted target.
Helal be sana.
<laughs> Helal.
Good job.
Yok artık yani. <laughs>
Friendly drop back on the way.
Şunu açabilirsem bir yandan. Ben açtım onu. Çatıdaymış. Ben ne oynayacağım demiştim. Ha.
Ram yedi demiş.
Ram yedi. Aynen. Haydi bakalım.
Yerdeki U A V'yi aldım, boştaydı.
Oynadım ben Bounty'ye doğru yavaştan. Loadout çektiler önümde.
Ben de oynuyorum ama biraz sürecek oraya ulaşmam araçla.
Allied U A V overhead.
Çatıya mı çıktın abi?
Çatıdan oynuyorum. Çatıya çıkacağım aynen. Bir tık daha şey yap.
Tamam.
İdare et orada.
Tamam tamam, aşağıdan oynuyorum ben de.
Ve ram yedi ile sıkacağım. Ne olacak ne bitecek hiç şeyim yok. Çok güvenme yani.
Aha gördüm baba baba.
Enemy marked.
Yakın abi.
Kesiyor aynı zamanda.
Benim işaretlediğime dikkat edin, yakın o. Can.
Tamam. Beni gördü.
Pencereden. O da down kanka.
Abi vuruyorum da.
Dan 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 dan.
Bounty target is down.
Pencere bakıyor.
Well done.
Oynadım.
Üç kişi görünüyor içeride.
Çatıda hala.
Üç kişi var.
Arkadaşını kaldırıyor.
Kaldıramadı. Tam köşede. Dönünce tam köşende. Abi.
Diğeri altta sanırım.
Altta altta. Yo burada burada sağımda. Kırık o.
Aldım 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 aldım.
Eyvallah.
Ellerinize sağlık beyler. Burada Dead Silence'ını unutmuş bunlar.
Never mind.
İn abi in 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 in. Sol köprü tarafına dikkat et. Sol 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 sol.
Got gas inbound.
Gördüm. Biri down.
Köprü bitti.
Bir tane daha adam var. Diğeri uzaktan koşturuyordu. Arkadaşını kaldırmayı oynadı şu anda. Stun'la. Gel hadi geçmiş olsun.
Bounty target is down. Well done.
Adam var abi orada.
Ya uğraştırma işte ya. Uğraştırma işte ya. Bir de yere atıyorsun burada.
Açtım munition tekini abi. Buradan bombaları alın.
Mark some gear.
Oo çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Şurası.
Tek akıllı o sanki.
Döndüm yine. Ayaküstü onu da temizleyelim.
Arkandayım abi. Abi sağında. Yanlış görmediysen.
Evet evet.
Gerçi.
Burada duvarım burada.
Armordayım ben.
Ben down'um. Beni bitirmesin abi. Duvar arkasında.
Geliyorum abi, dur.
Bunun arkası.
Heading out.
Ayıpsın.
Şeyle koşturdu. Dead Silence'a valla. Bitirmemesi için.
Bunlar çatıda mı acaba ya?
Moving. Disregard that.
Çatıya çıkıyorlar şu anda. Bekliyorlar sırayla. Ghost bunlar, haberiniz olsun.
I'm driving.
Ben mutfaktan bakıyorum.
Ala.
Biri galeride.
Airstrike'ımız yok değil mi? Adamı gördüm çatıda.
Evet.
Enemy marked.
Soldan yiyorum. Solda. Marketin orada. Şuradan sıktı.
Relocating.
Tamam mı? Bitirdim ama yukarıdan galeriden sıkıyor sanırım. Self basıyorum.
Hı hı.
Atladı. Galeri.
Armordayım.
Window, window.
Çağan oynama, bırak gelsin.
Your teammate was sent to the Gulag.
Galeriye biri daha atladı.
They'll fight for a chance to redeploy.
Arkamda pompalı ya. Gerizekalı.
Biri down abi.
Hop hastane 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 tarafı.
Arkamda.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Yok abi, girişte. Kırmızının girişinde.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Hadi vakit harcama.
You've got gas inbound. Safe zone relocated. Teammate has been cleared for redeployment. Your teammate is redeploying. Stand by. Your teammate was broken. They're no longer with us.
Scavenger'a mı iniyorsun?
Hı hı. Sen al bunu, ben diğerini atlayayım.
Tamam tamam. Ben amına koyayım.
Ozan abi ne durumdasın?
E işte abi. Çatışıyorum, gaz maskesini sonuna kadar kullanarak bayağı bir şey yaptım ama. Son adam kaçtı herhalde.
Bir tanesi zaten yarı loadout'luydu. Yerden bulduğu pompalıyla vurdu beni.
Hop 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 hop.
Gas is moving.
Beni bekliyormuş hala.
Alt kattaymış dostum, dolanmak zorundayım. İçeride zannettim.
Ay yeter gari.
Hadi abi bekliyorum.
Bir de oh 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 yeşil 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 şurası.
O
Bu ne abi? Aha.
Objectives updated. Move to the next location.
Hadi bir basın gidin ya.
This is Phoenix three. Good copy. Strike inbound.
Ha bir de düştü adam ya airstrike'dan. Full takım abi. Yeşilden full takım kesiyor.
No hit on that run.
Ha, ona göre.
Objectives updated. Move to the next location.
Yeşilde full takım vardı abi. Bizde bir şey yok.
Çeker şimdi ya. Bitirdiniz onu. Bu çatı var.
mecbur buna mı oynayacağız?
Hı hı.
Contract complete. All supply boxes located.
Eren.
Efendim kanka.
Abi geleyim mi ben size, ne yapayım?
Parayı al sana. Gel abi gel. Ee, ben seni alacağım hemen.
Yo yo gelirim ben. Sıkıntı yok da.
Heading this way. Got that.
Ben aynı hiza bu adam.
Ozan abi teksin.
Tamam. Atladı kaçıyor. Shop'a doğru geçti.
Hemen altımızda birisi.
Niye finishing move dememeye çalışıyorsam.
O.
Gerizekalı kafam.
Your fight is over. It's time. You broke them. Well done. Stand by for redeployment.
Son iki kaldı herhalde.
Kanka galiba.
Bitirdiniz mi?
Geldi geldi.
Burada adam. İşaretledim.
Of.
Bu adamı niye bu kadar zor buldu?
Karşımızda adam. Eyvallah. Sol kesiyor sol.
Hmm.
İki şey bir arası.
Sniper kesiyor.
Gördüm. Down abi o. Hatta white.
Ellerine sağlık.
You're losing ground.
Aracı var.
O geliyor.
Ezmesin. Aracı var, ezmesin.
Tamam.
Ezmeyecek şekilde.
Tamamdır abi.
The most wanted target. Good job.
Para var ama. Abi.
Ama
Ama.
Kaldıramazsınız abi. Orada hiç denemenize gerek yok.
Yani şuraya bir oynaya temizleye temizleye ilerleriz.
olur.
Çok açık alan.
Yani oraya da gitmek abi.
Oraya giderseniz ölürsünüz direkt.
<laughs> Evet.
Mantıksız olur.
Şu soldan temizleye temizleye ilerleyelim ya abi.
Selfie'miz geçti.
Geçti.
üç kişiler rampada. iki ya da üç.
This is Phoenix three. Good copy. Striking.
Gas is moving in. New safe zone located.
No hit on that run.
Biri kırık içeride. Biri down içeride. Ozan abi bir down'um var içeride. Ben de düştüm.
Dur, safe'e geç. Oo yo yo yo. Hop hop hop.
Bakıyor bakıyor bakıyor.
Daha ileriden de sniper var. Dikkat et. Hemen safe'e geç.
Armor'dayım.
Aynen armordayım. Sniper yedi.
Ozan abi geldim sana.
Tamam. Aa bir bas, al şunu.
Temiz mi içerisi?
Hayır hayır hayır. En az iki.
You're losing ground.
Geldi dokuz metre içeride. Sağda orada.
Kırık. Bir tanesi kasada.
Kırık.
Basma selfie'ne. Basma.
Basma basma basma. Aa.
Artık çok geç. Artık bastım fight attı.
Hoş, o Semtex var ya abi. Ay.
Yukarıda.
Yukarıda.
Evet.
Biri daha.
Ah be, çok kötü.
Biri daha daha. İki down'um var orada.
Çok iyi çok iyi.
Tahmin ettim biliyor musun ya.
Burası white.
Five remain.
Oo,
Stay alert.
Çok iyi.
ellerine sağlık.
Adam.
Eyvallah.
Ama şu anda bir vs dört. Bende airstrike vardı ölümde. Bir şans.
Şurada mı abi?
Evet. Riskli bir hareket olacak ama.
Aa, geliyor geliyor orada orada. Yeşilin orada.
Nerede?
Sağda lan.
Gördüm. Ama çok geç gördüm.
Ah. Ah neyse. Güzel oyundu abi ya.
Sorry.
Abi aklıma gelmedi. Yeşil perdeler var ya.
Üzgünüm.
Ak
Zaten ben sol arkadakini ölmüşüm kanka. Beni şey ablukaya almışlar.
Abi tahmin ettim, orada çok açıktayız ama yukarı çıksak hani olur mu acaba? Çok güzel pozisyonu elde ederiz, oyunu kazanırız diye tam düşünürken çıksak mı çıkmasak mı diye. Ah.
Bu arada abi ben iki saat söyleyeceğim söyleyeceğim söylemek istemedim. Hani tam diyeceğim ulan alan orada bitiyor kesin oraya yattı birileri diyemiyorum ama.
Ah işte evet yani abi ben de aynısını düşündüm. O yüzden ikilemde kaldım, anladın mı? Bir sağa baktım lan koşulur mu o arada birisini düşürürler mi düşürmezler mi diye. Neyse güzel oyundu. Elinize sağlık beyler.